Karşınızda Asena. Gel canım benim, gel.
Gel tabii ki. <laughs> Evet, bütün enerjisiyle geldi.
Asena hemen otur gel. Hoş geldin canım.
Öpeyim yani.
Hadi biz...
Kaç?
Fakat öperken şunu da söyleyeceğiz.
Doğru söylüyorsun.
Fotoğraflarda böyle daha bir iri duruyor ama yakından minicik ve incecik.
Çok ince, çok zarif. Gel hemen Asena, dün akşama gidelim.
Gidelim.
Senin defile duygusal anlar yaşamışsın.
Zaten oradan geliyorum. <laughs>
Gözyaşlarını tutamamışsın. Demet Şener'den Özge Ulusoy'a kadar 30 manken defilede yer almış. Dün akşama bir bakalım.
Şöyle yanına gelmek istiyorum. Gel biraz bakalım şöyle sevgili Asena. Neler hissediyorsun? Bitmiyor, yeni başlıyor, yeni başlıyor her şey.
İnanın günlerdir, aylardır, yıllardır o kadar büyük bir emek, o kadar büyük bir heyecan, o kadar savaştık ki her şeyle. Sonuç
Asena'nın da yeri tabii ki bende çok ayrı. Biz onunla eski ada arkadaşıyız. O yüzden bugün onun başarısına ortak olmak, onunla beraber olmak benim için çok mutluluk vericiydi. Bence kimse bu kadar detaylı ve büyük bir koleksiyon beklemiyordu. Hani böyle bazen insanlar böyle ucundan tutarak iş yapıyorlar ya, ama Asena'yı tanıyanlar bilir ki o yapmaz öyle.
Asena'yı çok eskiden tanıyorum. O yüzden onun bu heyecanına, bu başarısına ortak olmak da benim için büyük bir mutluluktu. Emeğine sağlık. Aynı şekilde Banu için her zaman onların organizasyonunda olmak benim için büyük keyif. Bugün de burada hazır nazır bu güzel organizasyona tanıklık ettik hep beraber.
Jilet gibi iş yapmış. Yani kadın bir işi yaptığı zaman iyi yapıyor. O yüzden saygıyla eğiliyoruz önünde. Yolun açık olsun. Başarıların devamı olsun inşallah.
Özge'nin üzerindeki gelinliğe bayıldım.
çok güzel bir
Evet.
Özge herhalde 700. bin kez falan gelinlik giydi.
ve çok ağırdı.
İnşallah
Yazık.
Bakar mısın gelinliğin güzelliğine?
O kadar ağır gelinlikler ki bunlar, anlatamam size.
Kas yapmışlardır herhalde, değil mi?
<laughs> Yapmışlardı vallahi.
<laughs>
Zaten oturuyorlardı.
Kaç kilo bu gelinlikler? En ağırı.
Vardı 20 kilo falan.
Oo.
20 kilo.
Kızlar zaten 45 kilo. <laughs>
Çünkü kaburga gelinlik bunlar. İşlemesi, taşı, toprağı derler ya, her şeyi.
Sen ne kadar heyecanlısın ve ağlamaklı oluyorsun.
Halbuki sahneye alışık ama orada başka bir ortam tabii var.
Siz bilmiyorsunuz, ben arkada ilk Gökay çıktığında dedi ki seni ağlatacağım dedi, hem de çıkmadan.
Evet.
Sakın dedim.
Hı.
Ya zaten makyajımı yeni yapmışım. Zaten tir tir titriyorum. Ay kızlar beni cimdikliyor. Asena abla ağlama sakın. <laughs> Erdal Bey böyle yelliyor beni <laughs> gözüm sulanmasın diye.
Asena çabuk.
Sonra ne oldu peki?
Sonra neyse ben hani ben de kendimi cimdiklemeye herkes böyle komik komik şeyler anlatmaya çalışıyor, bir şeyler gösteriyor. Hani oraya Dinlemeyeyim diye.
Hı.
Hı.
Neyse sonra geçti. Ondan sonra zaten podyuma çıktı.
Çabuk duygulanan birisin zaten ya.
Evet.
Seni ağlatmak o kadar zor değil yani.
Değil.
Ağlatalım mı?
Hayır.
Güldürelim.
<laughs> Yani gülelim lütfen. Ne amacınız ne sizin?
Hemen zaten gözler doluyor. Ağlatalım mı? Yok, hayır.
Ay amacınız ne yani?
Hayallerin gerçekleşiyor mu?
<laughs>
Her şey istediğin gibi gidiyor mu?
Çok şükür.
Hı?
Yani çalışkansan, disiplinliysen,
Sen öylesin.
Evet, öylesin.
başarılı olmak istiyorsan, uğraşıyorsun, savaşıyorsan bir şekilde tamam bizim gibi kadınlar hiçbir zaman hiçbir şeyi kolay elde edemez.
Hırslısın. Evet.
Hep bir savaşı vardır ama sonunda o savaşı kazanıyorsun. Allah'ın da yardımıyla, dostlarımızın da desteğiyle kazanıyoruz yani.
Satıyor mu gelinlikler?
Çok şükür.
Hı.
Satmaz mı?
Evet.
Çok şükür ama tabii şöyle bir şey var. Türkiye'deki gelinlerimizle Almanya'daki gelinlerimiz aynı değil.
Ha.
Ha.
Yani şimdi burada mesela gelin ne istediğini bilir, girer, giyinir, beğeniyorsa hemen alır. Yani kolay kolay da hani annesine, teyzesine, halasına, <laughs> abisine, babasına göstermez.
Evet.
Burada daha hani çabuk hani karar veriyorlar. Daha cesurlar, değişik modellere daha çok açıklar.
Hı.
Ama orada öyle değil daha henüz.
Orada annem görsün, halam görsün, abim görsün, kocam, kayınvalidem falan öyle <laughs> sülale.
Aynen. Aynen. Mesela bir gelinlik giyiyor. Rüya.
Hı.
Rüya gibi kız. Böyle ben bile hani diyorum ki ya nasıl bir şey bu?
Bebek gibi diyorsun.
Nasıl bir devleşme? Nasıl bir güzellik? Hani müthiş. Kendi de görüyor. Ay diyor, inanamıyorum diyor. Hani mesela kayınvalidesi yanındaysa ya da annesi, onlar da beğeniyor.
Kayınvalide bir geliyor.
Kızın ama sonraki söylediği şey. Ama ben bir ablama da göstereyim. Ya teyzemi de arayabilir miyiz? Ya dünyanın en güzel gelini olmuşsun, bak annen beğenmiş.
Asena hiç orada kavga çıktığı oluyor mu?
Kayınvalide gelin arasında mı diyorsun?
Bende pek olmadı
Yani ne bileyim.
fakat başka bir yerden geldiklerinde devam eden kavgalara şahit oldum. Hani bana gelirken hala da diğer tarafla <laughs> alakalı kavga gürültü olanlar oluyor.
Gergin geliyorlar. Peki Asena, seni modacı Asena diye umarım başarılı işlere imza attığını görürüz demiş bir takipçimiz. Sen Türkiye'de oryantali kot pantolon ile sevdirmiş bir isimsin.
Sağ olsun.
Hatta küçük kızlar meslek olarak dansöz olacağım derdi. Ne sevdirdim bu dansı insanlara.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ben güzel şeyler bıraktıysam ne mutlu bana.
Evet.
Evet.
Yani herkesin gönlünde, kalbinde küçük bir Asena kaldıysa benim için yeterli.
Asena yıllar önce önemli bir toplantıda böyle sahneye sen çıkmıştın. Ben de seyirciler arasındaydım. Yabancı basın mensupları da vardı. Onlar kendi aralarında şöyle konuşuyorlardı. Vücudunun titremeyen noktası yok dans ederken.
Yok. Senin gibi dans eden var mı baktığın zaman?
O kadar dikkatli. Yani var tabii.
Burada.
Çok güzel, çok iyi dansçılarımız var.
Kimi beğeniyorsun?
Nereden başlayayım? Mesela ben şimdi kulağıma çalındı Almanya'da yaşadığım için.
Evet.
Mesela benim bir çok dansına, yani sahneye çıktığındaki devleşmesine çok takdir ettiğim mesela Tanyeli vardır.
Tanyeli.
Hmm.
Mesela tekrardan Türkiye'ye gelmiş, bazı projelerde yer alacak. O kadar mutlu oldum ki. Vallahi bizim dönemimiz çok güzeldi.
Farklıydı.
Evet, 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 evet,
Kim ne derse desin.
Farklıydı.
evet.
Basını da farklıydı, o duayenlerimiz farklıydı. Televizyon programları, sanatçısı sahnede, dansçısı sahnede bambaşkaydı. Ve ben şey diyorum, gelsinler lütfen.
Özlüyor musun?
Herkes işinde star olan herkes gelsin, sahiplensin, bir görsünler bizler, bizim o dönemlerimiz ne kadar şaşalı, ne kadar kaliteliymiş, ne kadar kibarmış, güzelmiş, saygılıymış.
Evet. Asena peki bazı oryantal dansçılar, dansözler bu işi bırakıp da başka bir meslek koluna atladıktan sonra bir daha işte bana dansöz demesen iyi olur, oryantal konusunu fazla açmazsak sevinirim şeklinde böyle böyle yaklaşıyorlar kendi mesleklerine. Sen de öyle bir o devri kapattım artık ağzımıza almayalım falan şeyi var mı?
Vallahi biz sizinle 20 küsür senedir
Çok eski.
Evet.
dansçı olarak yürüyoruz.
Evet.
Ben bundan onur duyuyorum. Benim annem de danstı, babam da danstı.
Hı.
İyiyim de kötüm de, hastalığımda <laughs> sağlığımda hep dans vardı.
Öyle.
Benim onu hayatımdan söküp atmam mümkün değil. Ben sonuçta insanlar beni nasıl tanıdı? Dansçı Asena olarak tanıdı. O öyle kalsın. O benim çocuğum, o benim başka bir şeyim. Ben onu okşuyorum, bazen aynada konuşuyorum kendisiyle. O orada her zaman benim başımın tacı. Ama tabii ki her şeyi yerinde bırakmak, yerinde güzelleştirmek önemlidir. Bir işe başlamak, yani bu şey değildir. Hani ben eğer dans ediyorsam ömür boyu dans edeceğim. Öyle bir şey yok.
Yok tabii.
Başka bir yeteneğim varsa, başka geride bıraktığım bir şeylerim varsa onları artık ön plana çıkarma vaktidir. Evren öyle diyordur. Yürü.
Peki eski bir başkaydı diyorsun. Seni bir geçmişe götürelim o zaman. Prestij müzik dönemini hatırlar mısın?
<laughs>